Değerlendireceğiz. Yine raporlar var, HSBC'nin raporları var ama onun öncesinde hemen gidelim Ahlatcı Yatırım'a. Yücel Tonguç Erbaş bizimle olacak orada. Tonguç Bey, hoş geldiniz siz de yayına. Neler beklersiniz? VİOP pozitif açıldı. Hem borsa açılışından beklentiler, hem dünkü fiyatlama hem de bugünkü Amerika enflasyon verisinden.
Evet Güzem, günaydın. Yani biraz tabii genel olarak küresel anlamda böyle bir sıkışık görüntü hakim, açık söylemek gerekirse. Aslında bugünkü Amerikan enflasyonu bir nebze burada soru işaretleri konusunda da belirleyici olabilir bir nebze. Çünkü özellikle Amerikan doları, Amerikan faizleri ve işte bu virüsle ilgili yeni varyantın da biraz daha böyle bilinmezliğinin zaman zaman belli bölgelerde etkili olmasıyla piyasalarda yatay hareketlerin, böyle belirsizliğin, biraz daha tamamen yaz havasının aslında daha önceki yıllarda da çok net rastladığımız rehaveti üzerinde var. Bugünkü enflasyon tarafı Amerika'da neden daha önemli olabilir? Çünkü bir önceki ay biliyorsunuz işte %5'lik, %4.3 bekleniyordu yanılmıyorsam. %5'lik bir enflasyon sonrası özellikle faiz hareketleri çok daha sertleşmese bile Fed'in söylemleri, piyasa beklentileri biraz da enflasyon tarafının güçlü gelmesi yönünde bir beklentiye yol açmıştı. Her ne kadar son 10 gün bu beklenti biraz da azalsa bile. Dolayısıyla burada beklentileri şimdi bu ay için karşılamayan bir enflasyonda da son 10 günlük piyasa hareketlerinin biraz daha desteklendiği bir dönem olabilir. Bir nebze belki dolarda ve faizlerde aşağı doğru hareket özellikle Amerika kanadında görebiliriz. Ama burada parite ve sterlin dolar, işte altın, gümüş gibi ürünlerde neredeyse o yatay bantların son bir hafta 10 gün içerisinde devam ettiğini net bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla yurt dışı Amerikan enflasyonunda son 10 gün fiyatlamasının netleşmesini, soru işaretleri karşısında bir nebze daha yeni stratejiler oluşturmak için bir beklenti oluşturabilir. İçeriye gelince aslında bir bayram ama Sayın Cumhurbaşkanımız dün işte bayram öncesi ve sonrasında o tatil aralığının nasıl olacağı konusunda bir netleştirme getirdi. Ve burada anladığımız kadarıyla işte bir tek Arife günü en azından genel görüntü itibariyle o ne diyelim 9 günlük araya denk gelmiş gibi gözüküyor ama borsa seanslarında bir değişiklik olmayacak. Yani cuma ve pazartesi için yarım gün, onu söyleyelim. Fakat piyasanın kur tarafında veya dışarıdaki endekslerde yaşanan yeni zirvelerle birlikte veya faiz tarafında herhangi bir değişim olmasa da özellikle böyle uzun tatil araları öncesinde işte belki gecelik getiriye doğru dönmek isteyen yatırımcılar açısından özellikle düşük hacimli piyasalarda biz hep şunu görmüştük daha önceki yıllarda. Burada mümkün olduğu kadar bu hacimden, bu aşağı yönlü baskıdan ve biraz da böyle piyasanın yukarı aşağı hareket edemez tavrından dolayı aşağı doğru piyasanın sürüklendiğini özellikle tatil öncesi 1-2 gün öncesine kadar Mesela bizim için cuma ve pazartesi yarım gün için bu olabilir. Ve burada düşük maliyetlerle insanların hisselerini bozdurarak belki gecelik taraftaki getiriye doğru geçtiklerini görmüştük. Dolayısıyla dünkü 1350'ye doğru hareketi ben böyle özetliyorum. Bugün içinde baktığımızda biraz pozitif bir açılış yurt dışı ile birlikte olsa da bu baskının bugün yarın da nispeten devam edebileceğini yine düşünüyorum. Düşer yukarıda endekste 1375, aşağıda 1350, kurda da 8.65 ve aşağıda 8.57 olmak üzere bir aralıkta bugün işlemlerin biraz daha sıkıcı ve yatay bantta geçmesinde beklediğimi söyleyebilirim.
Teşekkür ediyoruz Tonguç Bey aktardıklarınız için. Borsa İstanbul'da yaklaşık %0.10'luk bir yükselişle güne başladı.